Merhaba arkadaşlar herkese. Arkadaşlar sesim nasıl geliyor? Ee, yazabilir misiniz? Sesim kötü geliyorsa e, söyler misiniz? Yani cızırtılı bir şekilde mi geliyor? Tamam. Herhangi bir problem yok değil mi? Tamamdır arkadaşlar. Birazdan başlayacağız. Optiğe geçiyoruz bugün. Herhalde en son burada kalmışsınız. Şimdi ben şu gelenleri not olarak yazayım arkadaşlar. Yok hocam. on B'dekiler de gelsin. O grupta yoklar mı? WhatsApp grubunda yoklar mı onlar? Ses dalgalarını işlemediniz. Su dalgası işlemedik. Hocanız en son optikte kaldığınızı söylemişti ama grubuna yazdınız. Öyle mi? Ee, o bağlantıyı on B'ye gönderir misiniz? Çünkü ben o grupta yokum. Genel grup diye e, düşünmüştüm. otuz iki kişi var ya burada. on B'ye o bağlantıyı biriniz WhatsApp'tan paylaşır mısınız arkadaşlar? Tamam. Tamam. E, dalgaları da işleriz o zaman sonrasında. Tamamdır. Teşekkür ederim. Çünkü ben e, slaytı sadece şu anda optikler, optikten hazırladım. E, ses dalgasını da olmazsa sonra tekrardan tekrar edebiliriz. Tamam, su dalgalarını da anlatırız. Su dalgaları arkadaşlar zaten optikle alakalı aslında. Optik anlatılsa sonrasında su dalgaları anlatılsa çok daha kolay olur. Çünkü optikte öğrendiğimiz her şey su dalgaları için de geçerli. Tamam. Görüntüde herhangi bir problem yok değil mi? Net bir şekilde gözüküyor.
Tamamdır. Eğer donmalar olursa arkadaşlar e, kalitenizi biraz düşürürseniz e, problem yaşanmaz çok. Yani dört yüz seksen p'de izlerseniz daha iyi olur. yedi yüz yirmi p'de bazen donabiliyor görüntü. Tamam. Evet, şu anda on bir kişi var arkadaşlar. Diğerleri de gelsin. Evet. Başlayacağım arkadaşlar. Diğer arkadaşlarınız da geldiği zaman artık takip ederler. Siz yine gruplardan onlara söyleyin. Derse başlıyoruz biz. Evet. Şimdi arkadaşlar optik dediğimiz şey ne? Buna bakalım bir. Ee, op-, optik arkadaşlar ışık, optik alanında biz ışığın nasıl hareket ettiğini inceliyoruz. Ne olduğunu inceliyoruz. Ee, yani ışığın kısacası davranışını inceliyoruz. Şimdi burada kısa bir, e, şey var optikle ilgili, yani nasıl geliştiği hakkında ufak bir, e, bilgi var. E, ışıkla ilgili ilk yorumu arkadaşlar, yani bilimsel yorumu Huygens yapı, yapmış arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi, şurada okuduğumuz gibi, bir dakika şuradan kalemlerimi açayım. Şöyle olacak. Daha sonrasında Newton'a göre çok küçük taneciklerden oluştuğunu belirtti. Yani ışığın biz çok küçük taneciklerden oluştuğunu belirtmişiz. İlk defa Newton bunu belirtiyor. Ee, bundan sonrasında arkadaşlar ışıkla ilgili tanecik teorisi geliştirilmiş. Yani, e, günümüzde arkadaşlar ışığın eskiden tanecik olduğu söylenmiş. Ama daha sonrasında yapılan çalışmalara göre ışığın sadece tanecik değil arkadaşlar, dalga olduğunu da belirtmiş bilim insanlar. Yani buna göre çalışmalar yapmışlar. Şunları ben biraz küçülteyim. Çok kalın olmuş. Evet. Şunu üç yapalım. Arkadaşlar pardon, sizi biraz bekleteceğim. Şunlar çok kalın olduğu için şunları bir düzelteyim hemen.
Görüntüde herhangi bir problem var mı? Yani okumakta falan zorlanıyor musunuz burada ok- yazanları? Hı? Ben sizleri takip ediyorum arkadaşlar. Eğer herhangi bir problem olursa e, yazarsanız anında ben chat kısmından görebiliyorum. Tamam mı? Evet. Yani siz şu anda e, giriş olarak arkadaşlar neyi bileceksiniz? Şunu bileceksiniz. E, ışık tanecikten ve dalga modelinden oluşuyor. Bunların çok detaylı bir şekilde on ikinci sınıfta göreceğiz zaten. Tamam mı? E, buradaki kırılma, yansıma, renklere ayrılma gibi olayları zaten bu konunun içerisinde e, daha sonrasında inceleyeceğiz. Şimdi bizim asıl e, asıl başlamamız yere e, asıl başlamamız gereken yere gelelim arkadaşlar. E, neleri inceleyeceğiz? Işık şiddetini inceleyeceğiz. Şimdi ışık şiddeti dediğimiz şey arkadaşlar şuradaki e, resim gibi düşünebilirsiniz. Bir tane ışık kaynağımız var. Bakın bu bir ışık kaynağı. Noktasal bir ışık kaynağı diyoruz buna. Bu noktasal ışık kaynağını arkadaşlar bir tane kürenin içerisine yerleştiriyoruz. Sonrasında bu kürenin bir bölgesini seçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir metrekarelik bir bölge seçilmiş. Bu bölgenin üzerine düşen arkadaşlar ışık ışınlarının sayısına bakıyoruz. Yani bu ışık ışınlarının sayısı bize arkadaşlar ışık şiddetini belirtiyor. Ve ışık şiddetini nasıl gösteriyoruz? I ile gösteriyoruz. Yani I dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Ya da ışık şiddeti dediğimiz zaman aklımıza gelecek olan şey ne arkadaşlar? Bir ışın kaynağından çıkan ışın sayısı ve bu I arkadaşlar ışın sayısıyla doğru orantılıdır. Yani mesela diyelim ki şöyle bir ışık kaynağım olsun. Bunun büyüklüğüne I diyelim. Bakın şimdi bir tane daha ışık kaynağı çiziyorum. Bu noktasal ışık kaynağı. Işık kaynaklarını arkadaşlar bu şekilde yıldız halinde çiziyoruz. Örneğin I'dan arkadaşlar diyelim ki dört tane ışın çıkıyorsa, bu şekilde dört tane ışın çıkıyorsa iki I'dan arkadaşlar o zaman sekiz tane ışın çıkmalı. Tamam mı? Yani I dediğimiz şey ne olacakmış bizim için? Çıkan ışın sayısı demek. Anlaştık mı? Yani bir I'da dediğimiz gibi dört ışın varsa iki I'dan çıkacak ışın sayısı sekiz tane I olacak. üç I olsaydı o zaman onun yani dördün üç katı olacaktı. on iki tane olacaktı. Tamam mı? Burada problem yok değil mi? Işık şiddetini anladık. Tamam. Ee, gelen arkadaşlar ismini yazsınlar. Ben onları şey yapacağım. Tekrardan yoklamaya alacağım. En son Gonca ile Durukan gelmiş. Onları da not aldım arkadaşlar. Ee, ve çıkmayın. Ben şu anda görüyorum. Şu anda kim net izliyor görmüyorum ama yayını kapattıktan sonra kimlerin hangi dakikada hangi saniyede çıkıp girdiğini görebiliyorum.
Onun için e, şey yapmayın. Hani ben bir kere adımı yazayım ondan sonra gideyim demeyin arkadaşlar. Bu önemli bir konu. E, üniversite sınavında minimum bir tane soru geliyor bundan. E, bazen iki soru geldiği de oluyor arkadaşlar. Geçen yıl iki soru geldi. Ondan önceki yıl iki soru geldi. Bu şekilde değişiyor. Evet, şu an düşenleri görüyorum. Şu an on kişi izliyor arkadaşlar. O giden arkadaşlarınıza söyleyin. Yayından sonra kimin gittiğine bakacağım tek tek. Tamam mı? Devam edelim arkadaşlar. Işık akısı. Işık akısı dediğimiz şeyi arkadaşlar bakın biz fi ile gösteriyoruz. Işık akısı bu şekilde fi ile gösteriliyor. Bunun birimi arkadaşlar lümendir. Bu arada e, ışık kayn-, e, yani ışık şiddetinin birimi de kandeladır. Bundan bahsetmedik. Bu kandela arkadaşlar Fransızca kandil kelimesinden geliyor. Herkes geldikten sonra baştan mı alalım? Tamam, tekrardan baştan alabiliriz. Problem yok ama e, her seferinde bekleyecek miyiz? O zaman şöyle yapalım. Siz arkadaşlarınızı çağırın. Siz arkadaşlarınızı çağırın şimdi. Gelsinler. Tekrardan baştan başlayayım. Tamam mı? on üçe on beşte tekrardan baştan başlayacağım. Şu anda on üç on üç. iki dakika sonra tekrardan başlayalım. Tamam. Hadi çağırın gelsinler. Ben de şunları temizleyeyim o zaman. Evet, şu anda on iki kişi var. Tamam Yasin. Gelenleri not alalım tekrardan. Evet. Tamam, Devran Yılmaz geldi. Yaşar Eren geldi. Nisa Yeşilbay. Eren, Nisa. Ben de yoklamayı o arada tekrardan bakayım. Gözden kimse kaçmasın. Nisa Yeşilbaş. Evet. Deniz Mert geldi. Elmas Nur geldi. Rümeysa Doysak gelmiş. Rümeysa geldi. Başka kimler var? Nur geldi. Asya geldi. Deniz Mert, Asya Şahin, Elmas Nur, Gonca, Cemre Abik.
Meriç Yüksel. Evet arkadaşlar, herkes geldiyse başlıyoruz. Ama şu anda yedi kişi var yayında. Evet, on beş geçe başlayacağız demiştik. Cemre geldi tekrardan. Ferhat geldi. Nisa Yeşilbaş yazdık. Evet Nisa. Evet Devran. Tamam. İdil Çetinlere geldi. Tamam arkadaşlar, başlayalım o zaman. Zoom'dan mı yapalım? Zoom'dan da yapabiliriz ama burası daha iyi gibi geliyor bana. Çünkü buradan mı bağlantı problemi yaşıyorlarmış? YouTube'dan mı? YouTube'da aslında çok donma olmuyor ama tamam, Zoom'dan mı yapalım diyorsunuz o zaman? Benim için problem yok arkadaşlar. Zoom'dan da yapabiliriz. Herkes gelebiliyor mu Zoom'a? Tamam o zaman arkadaşlar, Zoom'a gelin. Problem yok. Zoom, Zoom'dan da ders yapabiliriz. Ee, işte diyorum ya, sizin internetinizden kaynaklanıyor biraz. İnternetinizi dört yüz seksen p, yani oradan ayar kısmı dört yüz sekseni yapın. Donmaz. yedi yüz yirmide donabiliyor bazen. Tamam, Zoom'a gelin arkadaşlar. Zoom madem internet yavaş olsa bile şey oluyorsa. Zoom'da süre sınırı var ya, burada süre sınırı yok. İstediğimiz kadar yapabiliyoruz. Tamam. Tamam, Zoom'a gelin arkadaşlar. Ben şimdi size link atacağım. Zoom'a gelsin o zaman herkes. O diğer grubu da gruba da yollayın linki. Tamam. Ben şimdi hemen bir tane e, bağlantı açıp size paylaşacağım. Tamam mı? Tamam. Hadi herkes Zoom'a gelsin. Ya ben de öyle diyorum. Ben de burası daha iyi diyorum ama siz diyorsunuz ki bu şey daha iyi. Zoom daha iyi. Zoom'da bazen şey sorunu oluyor. kırk dakikadan sonra atıyor. Ondan sonra kişi sayısı çoğalınca da şey yapıyor. E, donmalar oluyor orada. Ama burada hem kişi sayısının sorunu yok hem de yani bağlantı çok sorun olmuyordu burada. Ama neyse, Zoom, ben şimdi Zoom'dan bağlantı kuracağım. Size paylaşacağım.
Tamam, herkes Zoom'a gelsin. Evet, Zoom'a gelin arkadaşlar. Ben şimdi sizlere bağlantı göndereceğim. Zoom'u açıyorum. Evet evet Zoom'dan yapacağız. Şimdi burayı kapatıyorum arkadaşlar. Siz